Klavyem gerçekten yazamıyorum. RF'de de yazamıyorum zaten ama. Nerede lan chat? La chat'i ne yaptım? Chat gitti. Şunu da söndürmek istemiyorum. <laughs> Ha siktir, çok kıl lan. Yazamıyorum bak, gördün mü? Ah! Yazamıyorum. Ne oldu? Ne oluyor? Olmuyor. Ya ben yıllarca İngilizce klavye kullandım. Bu yeni gelen klavye Türkçe ve de bu hani bazı klavyelerin başında şey var ya, ne derler? Makro tuşları. Benim öncekinde makro tuşları vardı. Normalde hani serçe parmağınla tebe veya şeye bağlarsın ya. Dur lan daha yapmadım, bir dur. O benim şeyimi çok bozuyor şu an. Bahane değil lan ya oğlum, Allah Allah yani. Sakin ol Tukan. Enter'a basmam gerekiyor mu? Ha yok. Yok, yazamıyorum. <clears throat> Bir daha deneyeceğim. Hataları nerede yaptım bilmiyorum. Muhtemelen aynı tuşlara hani o emot atarken gidiyor oluyor ya bende. T'de bir sıkıntım var. Kimsiz, göre, görmek, beklemek, karşı, atmak, öyle. Ç, Ö, bak hep Türkçe karakterlerde galiba sıkıntı yaşıyorum. Yapılmak, sahip, büyük, çünkü. Bak onlar da kayıyor. Zor, lan çünkü yazma işte, es geç onu. Oğlum çünkü. Ha space'miş. Zor. Sadece sormak, az, iç, ise, hal, sen, sen, yıl, bunlar, çocuk, birlikte, an, yüzde, bu, gitmek. Senin amına yurduna tövbe yarabbim ya. Rolde de çok sıkıntı yaşıyorum. Eski klavyeme dönsem mi diyorum ama o Türkçe şeye de alışmak istiyorum. Sarıya çok ara verdin abi.
Berkay çok merak ediyorum klavye yazını. Senin merakını yerim. Mernelet 5 liramış abi, eskiden sabah 8'den 9'a yayın açardın. Senin tip oynardın. O yüzden zaman açarız izleriz yayınlar demiş. Eyvallah. Yok ben yavaş değilim. Ben hızlı yazarım ama Türkçe harflerde patlıyorum. Furkan 3 liramış abi, darlamak istemem. Video değil ne zaman eski günleri özledik. Video yok ya. Video olsa izleyeceğim. Abi yazdığım hiç okumuyorum, psikolojim bozuldu. Ark ne oldu abi? Ben bir elimi yüzümü yıkayıp geliyorum. Selamünaleyküm. Ay. İyi misin? Ne oldu ki lan? Bir şey kırmadım ya. Şu arkada dummy var ya benim, ona girdim 3-4 tane. Bazen hep, hep vuruyorum ona, eğlenceli oluyor. Klavyeye bir şey yapmadım oğlum. Şu kum torbası gibi olan şey var ya, dummy. Onu dövüyorum.
Sese ne oldu? Ses? Ne bu ses GG ses GG şu Paulo'du? Dami kimi dövsün? Oğlum o kadar eğlenceli ki onu dövmek. Şimdi ayağa kalkacağım da çok kısa şort var altımda ya. Dur bakayım. Bak. Aşırı <laughs> aşırı eğlenceli. Bir de böyle yumuşak yapmışlar ya onu. Gerçekten vuruyor hissediyorsun. Güçsüzsün abi. Aynen kardeşim. Bende sıfır güç var ya hiç. Böyle vurduğum zaman sinek gibi geliyor. <laughs> Adam buna da kalktı demez ya. Göster bize bacaklarını. Kaldırayım mı şöyle burada böyle? <laughs> Sesi kapatırım. Ara. Instagram'la ilgili bir arayacaklarmış da. Bir arasana bir Berke be.